Değerli silah ve mesai arkadaşlarım, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi değerli arkadaşlarım, 22 ve 23 Aralık'ta maalesef Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde 12 kahraman evladımızı şehit verdik. Acımız büyük ama irademiz tam ve bu değerli evlatlarımızın intikamlarını aldık, almaya devam ediyoruz ve en ağır şekilde almaya da devam edeceğiz. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ben öncelikle bu vesileyle aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralı kardeşlerimize de acil şifalar diliyorum. Değerli arkadaşlarım, bu saldırılara karşılık olarak Irak ve Suriye kuzeyinde toplam 71 hedefe hava harekatı icra ettik. Hava harekatları ile toplam 30 çatışmalarda ve diğer vasıtalarla da 29 olmak üzere toplam 59 terörist etkisiz hale getirildi. Ama bunların hiçbirisi bizim bir şehidimizin tırnağına bile değmez. Onu da ifade etmek istiyorum. Bunlardan alacağımız intikamla onlara değecek kadar teröristi de en kısa zamanda etkisiz hale getireceğiz. Bundan kimse şüphe etmesin. Değerli arkadaşlarım, bugüne kadar hep söylediğimiz gibi bundan sonra da terörle mücadelemiz en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecektir. Millî Savunma Bakanlığı olarak devletimizin bekası, vatandaşlarımızın huzur ve güvenliği için üstlenmiş olduğumuz görevleri başarıyla yerine getirdiğimiz yoğun bir yılı da geride bırakıyoruz. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Ailelerinizle birlikte inşallah sağlıklı, mutlu, başarılı, huzur dolu bir 2024'ü bütün arkadaşlarıma diliyorum. Ayrıca 2024 yılının ülkemiz ve milletimiz için Türkiye yüzyılına yakışır bir şekilde geçmesini de temenni ediyorum. Bunu sağlamak için elimizden gelen her türlü gayreti göstereceğimize de bütün milletimize söz veriyoruz.